Tab dur dur, bekle bekle bekle. Hadi bana salsana, bana sal istiyorsan. Mermisi bitmiş, mermisi bitmiş oğlum adamın. Tam bana salmış beyler, bana salmış. Aleykümselam Gül, hoş geldin. Beyler bana bomba verin, sürekli bana bomba ver abi, bana sürekli bomba ver. Bana sürekli bomba ver. Bomba ver abi, ver bombayı ver. Lan lan. <laughs> Ya bunlara baba af vermeyelim ya. Bence af vermeyelim. Tamam tamam, bunlara af vermiyoruz beyler ya. Aynen af vermeyelim baba, isten yüz isten bir bak. Beyler şimdi herkes af yok kardeşim. 15 tane lazer beyler. Lazer dışı infaz. Herkes lazer. Af yok kardeşim, af yok. İsteyen atmak isteyen atsın abi. Sıkıntı yok. Af yok kardeşim. Ben vermeyeceğim dedim mi vermem. Tamam vermiyoruz abi, af falan yok. Koruma şu AFK'ları temizleyin hemen. AFK'ları temizle baba. Tamam devam abi, devam. Koruma sörfe bakın abi. Sörfe baktınız reis. Af yok. Af yok, af yok. Vermeyeceğimi söylemiştim. Koruma nerede? Sen nereye gidiyorsun? Freestyle'le nereye gidiyorsun kardeşim? Çatışmaya mı girmiş? Temiz oğlum, kimse yok. Manyak gibi bombalamayın lan burayı. Kimse yok oğlum. Beyler gelin korumalar. Bakalım abi. Tamam lazer gel. Beyler 10 saniye veriyorum. Kaldırıyorum. 10 saniye verdim. Köşedeki duvarda olmayan ölüyor bak. Köşedeki duvarda olmayan ölüyor. Geç. Koruma 10 saniye verdim. Demo revleyin. Yanlışlıkla kill çekmiş abi. Geç köşedeki duvara geç ton. Arton'dasın. Arton 1, Arton 2, Arton 3. Arton'un var. Gömül abi tamam. Demo geliyor mu kardeşim? Geliyor mu? O son öldüğü yerde revleyin abi bakalım. Nerede abi bu? Tamam. Beyler kaldırdım. Tam Arton'dasın. Baytar fire mi oldu lan? Baytar fire oldu galiba. Geç.
Kapıyı aç abi, geç. Geç. Kaldırdım, Arton'dasın. Arton 1, Arton 2, Arton 3, Arton, Arton, Arton. Beyler art komutlarını açtım. Beyler digi sesiyle başlar. Lazer tersten yapabilen yapsın. 15 saniye verdim. 15 saniye verdim. Lazer tersten yapabilen yapsın abi. Zetro'yu devleyin. Beyler her şey boz. Lazeri tersten yapabilen yapsın. Başlayın beyler. Her şey boz. 15 saniye verdim. Yap lazeri tersten. Oğlum adam orada. Baytarı vur bak. Baytar baytar. Bak silah var. Öldü o ya, öldü. Baytarı vurun vurun. Bak tersten. Can çekmiş amına koyayım lan. Can çekmiş. Tamam geliyorum beyler. Geliyorum. Kaldır abi. Reis kaldırsana şu adamı. Kaldırdım. Arton'dasın. Arton, Arton, Arton. Beyler digi sesiyle başlar. Lazer 2-2 alırım. Başla. Don yok mu hocam? Beyler Tedon bozma başla. Tek TR şey boz. Lazer 2-2. 5 saniyem var. 5, 4, 3, 2, 1. Vurdum 1, vurdum 1 geldi, 2 geldi. Beyler lazer ilk 1, her şey boz, lazer ilk 1. <clears throat> Tedon boz, infaz boz. Lazer tersten ilk 1. <clears throat> Ay ölme.
Sakin lan sakin.
Ölme. Sakin. Sakin hocam. Sakin. Aynen. Atla. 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 Hadi oğlum. Adama oğlum. Ercan 15.
Gurbette neler neler görüldü.
Ne görüldü.
Bedeli ödedik dayan.
Efendim.